Zombie Apocalypse.
Kemal video efsane olmuş.
Hangisi?
Kaç tane yeni attın?
Ha bugünküne diyorum. Adamın üstüne mi sıkayım anlamıyorum ki ya.
Silah ver artık.
Adamlar var.
Watch out!
Yok bura. Var ya yiyeceğim.
Nasıl oğlum ya?
Arkada abi.
Watch out!
Bu arkadaki aldı beni ya.
Attım sana. Tamam tamam aynen. Bu mal zaten aşağı buraya loot arkalamak için atladı da.
Biri low'da da.
Kemal abi gibi oynuyor.
Bir dakika.
Mehmet. Sen bana bir suç at.
Tamam abi.
Geleceğim. Oradan nasıl çıktın?
Yer çıkmadı.
Evet.
O zaman arkamızdan adam geliyor da.
Marked a location.
Bırak senin çok pingin vardı bana göre ya.
Ben o senin arkandan biri gidiyor.
Tamam öldü bu.
Bu mu aldı?
Tamam Kemal abi öldü. He öldülerek. Ama arkada var.
Son bir kaldı ya bunlardan, ben üç vurdum. dört yüz on altı var.
Tam tam öldürdüm ben. Ya o pompalıyı var ya.
Oo buraya iki kişi geldi abi.
O pompalıyı var ya.
Yapma. Sol sol sal. Oğlum soldaki nasıl düşmedi ya?
Bitirin şunları ya.
Şerefsizler ya.
Lan pompalıyla bir tane vuruyor. Daha bir de bitirmeyi oynuyor ya.
O arkadan gelenler. Beni bayıltan şey.
Bastı.
Buralara girmişler bu arada.
Ayak izi hiç yok.
Nasıl yapalım?
Aynen kanka. Ona göre.
Ay gördüm onu.
Marked a location.
Sen girdi.
En son gördü biliyor musun?
Solla.
Watch out!
Kanka bekle, oraya iki olacak. Çatıya bomba sallayayım. Sana geldi bir tane. Bak işte ya.
Bitir bitir aynen.
Aşağı iniyor. Abi mermiyi kesmeden, mermiyi kesmeden bitireyim yayın ya.
Canı çok az ama ya.
E, bilmiyorum. Hayır, sizin şu konuşmanıza da ayar oluyorum ya.
Harika abi. Taşta bak gördün Osman abi.
Gördün mü baydı onu Kemal. Bunu baydın değil mi Kemal?
Marked a location.
Aha.
Aynen onu baydı.
Göremedim ya.
Gel bana.
Geldim geldim. Tutmuyorum kanka.
Tutmuyor mu?
Hı.
Az önce tutuyordu. Hareket mi ettin?
Aynen bir tık daha kaydım. Adamına geldi.
Geldi adam.
Geldi.
Tamam geldi.
Tamam onlar öldü.
Biri soldan açılıyor Kemal. Sol tepe.
Kanka sen sola bak.
Aynen.
Düşman görüldü.
Taşta taşta. Bomba attı.
Bomba geliyor.
Sağa aldım.
O zaman sen bir baygın var sağda. Bir baygın var.
B S'ydi ama Kemal.
Tamam.
Avuk abi ya. Arka.
Ananı satayım.
Bot geldi amına koyayım arkadan.
Atar ya bizimkiler de.
Watch out!
Botçuklar öldü botçuklar.
Uy, reflekse bak.
Bot değil lan.
Tok diye sanki şeyden yüksekten düşer gibi ses geldi ya o yüzden.
Hmm.
Kemal abi kayada bak şu an.
Memo farkındayım da ne yapayım, gözükeni tutmayayım mı? Ya al şu silahı.
Abi çocuk kafamı göstermiyor kafamı.
Oha o.
Ben ne gidiyordum lan? Ben de gidiyordum.
Hmm.
Duvardan da yalan.
Kanka benim sesi bir kapatsana ya.
Geliyor.
Ya Mehmet dur ama. Onunla mı uğraşayım oyun?
Geldi acaba ya?
Bilmiyorum arkadan şey <clears throat> bot gibi düşer yüksekten düşer gibi geldi bana.
Hmm.
Ama çok iyi şey yaptın bu arada Kemal abi ref- refleks.
Büyük ihtimal.
Yok da duydum zaten adamı, refleksik bir durum değil de.
Yap, yapıyorsun bu sporu.
Ya.
Adamları gördüm.
Selam söyle. Selam söyle.
altmış beş kulübede.
Kanka şurada kulübede de devamı vardır ya.
Watch out! Out!
Aşağı doğru bakıyordu. Ya benim şu işaret çok geç gidiyor biliyor musun? altı yedi kere tıklıyorum ya.
Olabilir. Bizim burada çok iyi o konu.
Bugün niye atamıyorum ya? İki nak önümüzdeki kaya.
Ay nereye gideceğim? Nereye gidecek? Tuvalete gidecek, mutfağa gidecek. Ulan beraber
Ay gerçek adam vurdum.
<laughs> Helal sana.
Ahmet Aslan'ı çağırdı.
Choo choo!
Diğeri neredeymiş?
All aboard! Next stop, the safe
Acaba bu muydu?
Dur.
zone.
Gördüm de. Şu taraftan da.
Özcan abinin yaşı iki.
Babacım biz yapıyoruz ya bu sporu.
<laughs>
<laughs> Dedim imkanı yok diye.
Aynen.
Gördüm.
Kemal abi yere yaptı.
Marked a location.
Özkan abi o sprey iniyor la.
Gördüm ama atamadım.
Özkan abi yaptı.
Son dört kalmış ya. Ağaçtakine çok sıktım, düşmedi. Oğlum şu adamları ben göremiyorum ya. Sen görebildin mi kanka?
Ben de göremiyorum da.
Kemal abi şu sağdaki taşta.
Watch out!
Sağdaki kayada. Bak gitti bak.
Şu an bendeki içecek sayısını görebiliyorsunuz mu?
Tam alan dışında zaten. Yok. En az on.
Ne ne zon oldu? Ne? yirmi tane enerji var.
Onu yapacağım elle.
yirmi mi?
Hmm.
Kemal abi tüm oyundaki enerjiyi sen toplamışsın zaten. Bak orada aynen o baktığın yerde.
Gerçek onlar ya. Hiç uğraşma.
Oha oğlum, adam her seferinde tek atıyor ya.
Hı, bana da öyle kanka.
Çok ufak diyor Kemal abi o. Alan dışılar ya zaten.
Birisi bayıldı. M on altı ile.
Kanka.
Bak şu M on altılı sıkıntı.
Hmm.
Kemal alana gir kanka. Sen beni bırak. Alana gir. Benim canım hızlı gidiyor zaten.
Benim de lazım.
Kanka zaten izin vermezler ya. Biri koştu gitti de.
Sakla.
Kemal abi sen de gitme abi.
I need a weapon.
Yalar ya. Ya yanlışlıkla ben yine tuşları kilitledim ya. Üf. O kadar çok saçma şey yapmışlar ki kulaklık girişi anlatamam.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Tek kaldı.